Mikrobiyata nedir? Neden mikrobiyatayı konuşuyoruz? Mikrobiyatada neler oluyor? Neden hasta oluyoruz? Mikrobiyata sağlığını güçlendirebilmek için, beyin bağırsak aksını güçlendirebilmek için kanıtlanmış neler var? Mikrobiyata nedir? Biliyoruz ki vücudumuzda pek çok organizmayla beraber yaşıyoruz. İşte bu organizmaların oluşturduğu ekosistemin popülasyonuna biz mikrobiyata diyoruz. Bu mikrobiyata popülasyonunun hem genetik yapısına hem de kendisinin toplamını ise mikrobiyom diyoruz. Mikrobiyata çok çeşitli bir yapı ve imza niteliğinde. Kimsenin mikrobiyatası birbirine benzemiyor. Çünkü kimsenin hayatı birbirine benzemiyor. Bizim mikrobiyatamızın çeşitliliğini değiştiren pek çok etmen var. Genetik etmenler var, anne karnındaki etmenler var, çevresel etmenler var, beslenmemiz var, uyku düzenimiz var, karşılaştığımız katkı maddeleri, hava kirliliği veya olumlu bazı faktörlerle biz mikrobiyatamızı değiştiriyoruz. Yani herkesin mikrobiyatası birbirinden bu sebeple farklı oluyor. Mikrobiyata hem bizim sindirim sistemimizde etkin, hem üriner sistemimizde etkin ve aynı zamanda vücudumuzdaki pek çok bölgede yaşanan küçük topluluklar mikrobiyata. İşte bu sebeple de mikrobiyatayı anladığımızda artık diyoruz ki biz kendimizi de anlamaya başlıyoruz. Neden mikrobiyatayı konuşuyoruz? Mikrobiyatayı konuşmamızın aslında 3 tane temel sebebi var. 1980 yılından sonra alerjik hastalıklar çok fazla artmaya başladı. Alerjik hastalıkların bu kadar artmasının sebebi de aslında sanayi devriminden sonra gerçekleşen hijyenik yaşam koşulları olarak adlandırıldı. Yani hijyenik yaşam koşulları dediğimiz şey, yani hijyen hipotezi şudur aslına bakarsanız. Güzel bir şekilde örneklendirirsek daha kalıcı olacaktır. Örneğin bir çocuk düşünün, çok temiz koşullarda yaşıyor, halıya bile oturmuyor, mutlaka hazırlanan yiyeceği 2 kez, 3 kez yıkanıyor, tabakları en güzel şekilde temizleniyor, dışarı bile çıkmıyor, her zaman dışarı çıktığında ağzı, yüzü, her yeri kapalı, eve geliyor, duşunu alıyor, her zaman bu şekilde büyütülen bir çocuk düşünün. Bir de sürekli sokağa çıkan, ailesinin daha az sakındığı ve biraz da mikropla tanışan bir çocuk düşünün. Ve bu iki çocuğun parkta oynamaya gittiklerini düşünün. Bir çocuk eve döndüğünde biraz daha hijyenik koşullarda yaşayan çocuğun hemen hasta olduğunu, diğer çocuğun ise bağışıklığının daha kuvvetli olduğunu görebilirsiniz. İşte bunun temel sebebi mikroplarla karşılaşmayan çocuğun bağışıklık sisteminin daha az gelişmesiyle beraber Virüse, bakteriye veya bununla benzer patojeniteye karşı daha fazla inflamatuar yanıt göstermesi, diğer çocuğun ise buna adaptasyonunun gitgide gelişmesiyle beraber hastalık riskini, enfeksiyon riskini azaltması. İşte bu hijyen hipotezi. Bizim aslında mikrobiyatayı konuşma sebeplerimizden bir tanesi bu. Hijyenik koşulların artmasıyla beraber inflamasyonun artması. Özellikle bu alerjen hastalıkların artmasıyla beraber bakılmış ki bağırsak fonksiyonları çok değişmiş. Bağırsak sağlığı ve alerjen etmenler birbirlerini neden tetikliyor diye bakıldığında en temelde şu olmuş. Özellikle bakterilerin salgıladığı bazı metabolitlerin beyin omurilik sıvısını geçerek bizim bazı yapılarımızı değiştirdiği ortaya çıkmış. Hem alerjiyi tetikliyor, hem bağırsağı tetikliyor. Bağırsak da bizim beyin omurilik sıvımızdan geçerek duygu durumumuzu, hatta duygu durumumuzun etkilediği bazı psikiyatrik hastalıkları etkiliyor olarak görülüyor. Doğal olarak da biz baktığımızda büyük bir çemberi konuşuyoruz. Hem alerjik hastalıkları konuşuyoruz, hem bağırsağı konuşuyoruz, hem psikiyatrik hastalıkları konuşuyoruz. Bu yüzden de bağırsak sağlığı bunların tam ortasında yer aldığı için bağırsak sağlığı çok önemli bir noktaya geldi. Mikrobiyatada neler oluyor? Neden hasta oluyoruz? Mikrobiyataya olan şey aslında mikrobiyatadaki bakteriyel çeşitliliğin bozulması ve özellikle de bakteriyel çeşitlilikteki patojenitenin artması. Bu patojenitenin artması ne yapıyor diye baktığımızda bu patojenite artınca bağırsağın seçici geçirgen yapısını bozuyor. Bağırsağın seçici geçirgen yapısını biraz örnek verirsek eğer bağırsakta bariyerler var gibi düşünebiliriz. Bu bariyerler mukusla ve bazı sıkı bağlı proteinlerle çevrili. Bu sıkı bağlı proteinler ve mukus tabakasındaki yapı bozukluklarıyla beraber bağırsaktaki problemli metabolitler kana geçiyor. Doğal olarak kana geçince ne oluyor? Biz aslına bakarsanız tam tersi kirlenmiş patojene bulaşmış oluyoruz. Onların bağırsağın içerisinde kalması gerekirken bizim kanımıza geçmiş oluyor. Özellikle lipopolisakkaritlerin kana geçmesiyle beraber yaşanan bazı inflamasyona yakın hastalıklarla ilişki görülmüş. Bu açılardan da bizim için bağırsak sağlığını korumak bu sebeple önem kazanmış. Bağırsaktaki bakterilerin sağlığını korumak, bakterilerin beslenmesini sağlamak ve bakterilerin sağlığını korumasını, çeşitliliğini arttırmasını Tek tip bir bakteriyle çoğalma değil de çok çeşitli sayıda bakteriye ulaşma hedefiyle aslında biz çalışmalar yapıyoruz şu an. Bunun için neler yapılmalı? Aslında yeni bir konu. Çünkü bu konuda yapılması gereken daha çok fazla çalışma var. Ama biz biliyoruz ki bakterilerin yapısı bozuldukça, bakterilerin cinsi değiştikçe biz patojenlerle karşılaşıyoruz ve bu patojenite de beyin omurilik sıvısını geçerek psikiyatrik hastalıklara, kan beyin bariyerindeki en temeldeki noktaları değiştirerek de duygu durumumuza kadar küçük çaplı değişikliklere sebep oluyor diyebiliriz. Bağırsak ikinci beyin lafını mutlaka duymuşsunuzdur. Neden bağırsağa ikinci beyin deniyor, bunu biliyor musunuz? Bağırsağa ikinci beyin denmesinin en temeldeki sebebi vagus siniri. Vagus siniri beyin ve bağırsağı birbirlerine bağlıyor. Özellikle bağırsaktaki patojenitenin artmasıyla beraber vagus sinirindeki anormalite serotonin yani mutluluk hormonumuzun seviyesini hatta etkinliğini azaltıyor. Bu açılardan da serotonin tam ne kadar etkilendiği hala söylenemese bile biz biliyoruz ki mutlu olmak için sağlıklı bir bağırsak yapısına sahip olmalıyız. Mikrobiyota sağlığını güçlendirebilmek için, beyin bağırsak aksını güçlendirebilmek için kanıtlanmış neler var? Özellikle burada belirtmemiz gereken şeylerden bir tanesi, bu konu hala yeni bir konu. Bu yüzden de her şey kesin değil. Özellikle probiyotiklerle ilgili çok fazla çalışma yapılıyor, çok fazla konuşuluyor. Bununla birlikte hala biz şunu diyemiyoruz. Tam olarak hangi bakteri kim için kullanılmalı? Hangi bakteriden ne kadar kullanılırsa etkindir? Kime ne? Bakteri konusunda, probiyotik konusunda hala tam olarak kesinleşmiş kanıtlarımız yok. Biz şu an kesinleşmiş olan besinlerden bahsedeceğiz. İlk olarak bizim ilk zamanlarda, yani ilk insanlığın yaptığı ve bağırsak sağlığını koruduğu, şu an ise bizim pek de fazla yapmadığımız bazı durumlar var. Bunlardan bir tanesi balık tüketimi. Balık tüketimimiz gitgide azaldığı için omega 3'ün omega 6'ya olan oranı değişiyor. Çünkü omega 3 balıktan aldığımız bir kaynakken omega 6 daha çok diğer hayvan etlerinden aldığımız bir kaynak. Doğal olarak da biz diğer hayvan etlerini arttırıyoruz ama balık tüketimini azalttığımız için Yeterli omega 3'ü alamıyoruz. Omega 3 hücre membranı için, yani hücre zarı için gerekli bir yağ asidi türü ve bizim omega 3'ten zengin beslenmemiz gerekiyor. Özellikle de biz DHA yani balıkta bulunan omega 3'ü öneriyoruz. Bitkisel omega 3 kaynaklarını da mutlaka alalım ama bununla birlikte omega 3'ü alırken en fazla dikkat edeceğimiz şey mutlaka balık yemeye özen göstermek. Karbonhidrat. Karbonhidrattan ne kadar da korkuluyor değil mi? Ama ben diyorum ki her zaman karbonhidrat olmasa biz hiç mutlu olamayız, hatta ölürüz. Neden? Çünkü triptofandan zengin tahılları aldığımızda biz mutlu oluyoruz. Serotonin salgımız artıyor. Doğal olarak da mutlaka karbonhidrat almalıyız. Karbonhidrat alırken en önemlisi karbonhidratın cinsidir. Karbonhidratın kan şekerini yükseltme etkisidir. Karbonhidratı posalı, lifli almaya çalışmamız gerekiyor. Bununla birlikte karbonhidratı alırken şeker tüketimimizi azaltmamız gerekiyor. Çünkü patojen bakteriler özellikle şeker tüketimini çok seven bakterilerdir. Biz ise istiyoruz ki bakterilerimiz bize yararlı bakteriler olsun ve bizim sağlığımızı desteklesin. Yani karbonhidrat alacağız, karbonhidratın cinsine dikkat edeceğiz ve kan şekerimizi ne kadar yükselttiğine dikkat edeceğiz. Özellikle yapılan çalışmalar diyor ki düşük glisemik indeksli karbonhidrat tüketmek bizim sağlığımızı olumlu etkiliyor, kan şekerimizi dengeliyor, kalp damar sağlığımızı güçlendiriyor. Bu açılardan da karbonhidrattan korkmuyoruz. Karbonhidratın kan şekerimizi dengeli şekilde yükseltmesini sağlamaya çalışıyoruz. Protein alımımız da önemli. Özellikle bağırsak sağlığımızı güçlendirdiğimiz gibi beyindeki sinyalizasyonda da protein alımı çok önemli. Çünkü nörotransmitterlerin yapısında genel anlamda protein var. Örnek veriyorum, tirozin amino asitinden dönüşen dopamin protein yapıda olmuş oluyor. Aynı şekilde yine az önce de söylediğim gibi triptofandan serotonin oluşturuyoruz biz ve serotonin yapısı da aslında protein yapıda. Doğal olarak da yeterli protein almak ve bitkisel artı hayvansal proteini beraber almak bağırsak sağlığını güçlendirir. Aynı zamanda beyin sağlığı için de gerçekten önemli. B vitaminleri de yine beyin sağlığı için çok önemli. Özellikle B2 vitamini, B6 vitamini ve B9 vitamini aslında bizim duygu durumumuzu etkileyen vitaminler. Bunlarla ilgili yapılan pek çok çalışma var ve biz bu çalışmalar kapsamında diyoruz ki Depresyondan, bizi anksiyeteden koruyan en önemli vitaminler diyebiliriz. Bu vitaminlerin alımını besinsel olarak sağlayabiliriz. Bununla birlikte mutlaka biyokimyasal parametrelerimize baktırırken bir folat değerini görmeliyiz. Eğer folat alımımız düşükse depresyona meylimiz yüksek olabilir. Bu açılardan da bizim için en önemlisi her zaman günlük tüketimdir ve eğer eksiğimiz varsa bu eksiği besinlerle veya doktor önerisine göre vitamin minerallerle kapatmak. Diyetler ve Gerçekler videosunun üçüncüsünü size anlattım. Bu videoda mikrobiyotayı konuştuk. Bu videonun ikinci serisinde ise GAPS diyetini konuşacağız. Bu videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın.
That I hold you in my arms again. I can't let you do this. I don't know if I'm ever gonna be the same. Oh, but there's gotta be more to this.